Merhaba, Hayalimdeki Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Safiye. Bugün sizlere aynı hamurla farklı yapılışla iki çeşit mantı tarifi hazırladım. Şimdi yapılışına geçelim. Öncelikle hamuru için dört su bardağı unu yoğurma kabına alıyoruz. iki adet yumurta, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir buçuk çay bardağı su ilave edip hamurumuzu ne çok sert ne de çok yumuşak olmasına özen gösterin. Kulak memesi yumuşaklığından biraz daha sert olması gerekiyor. Yoğurduğumuz hamurun üzerini temiz bir bez ile örtün. yirmi beş otuz dakika dinlenmeye bırakın. iki yüz üç yüz gram kadar kıyma, biraz karabiber, biraz kimyon, biraz pul biber, damak zevkinize göre tuz ilave edin. İyice yoğurun. İsterseniz üzerine bir veya iki adet kuru soğan da küçük küçük doğrayıp ilave edebilirsiniz. Kıymamızı da iyice yoğurduktan sonra artık mantımızın yapılışına geçebiliriz. İlk başta sizlere kasnak mantı tarifini göstermek istiyorum. Hamurumuz yarım saat kadar dinlendi, açılabilecek kıvama geldi. dört eşit bezeye bölüyorum. İsterseniz bezelerinizi biraz daha küçük tutabilirsiniz. Bezeleri daha rahat açmak için önce biraz unluyoruz. Önce elimizle, daha sonra merdane ile açılabildiği kadar açıyoruz. İsterseniz bezeleri daha küçük tutup kasnağın kendisi kadar açıp diğer bezeyi de aynı boyutta açarak üzerine kapatabilirsiniz. Benim bezem oldukça büyüktü. Bu yüzden, e, ikiye katladım. Ama dediğim gibi siz iki beze olarak da tek tek açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bezeyi oldukça büyüttüm. Mantı kesme aparatı, yani kasnağımın üzerine biraz un serpiştirdim ki bu yapışmasını engelleyecek. Üzerine açmış olduğum hamurun yarısını yerleştirdim ve küçük küçük olacak şekilde kıymayı elimle hafifçe kıvırarak boşlukların hepsini kıyma ile doldurdum. Bu aşamada sizlere özellikle, e, belirtmek istiyorum. Kasnağı ilk denemem ama maalesef çok iyi sonuç almadım. Sizler yaptığınızda nasıl bir sonuçla karşılaşırsınız bilmiyorum ama benim büyük ihtimal kasnağım yeteri kadar iyi değildi. Hamurun diğer parçasını üzerine kapattım. Merdane ile iyice bastıra bastıra, e, hamurun kesilmesini sağladım. Ama dediğim gibi kasnağım yeteri kadar iyi değildi ve hamurum çok iyi kesilmedi. Şu an sizin gördüğünüz gibi bir kısmı ayrıldı ama diğer kısmı, e, yapışık bir şekilde kaldılar maalesef. Ayrılmayan kısımları pizza bıçağı ile kestim. Ama bana çok pratik gelmedi. Ee, bunun için birkaç deneme yaptım. Hepsinde aynı sonucu aldım.
Benim her zaman yapmış olduğum rulo mantıyı yapmaya karar verdim. Hamurumuzu yine aynı şekilde büyük açılabildiği kadar açın. Birkaç santim aralıklı olarak ince bir şekilde kıymayı üzerine yerleştiriyoruz. Sizler sıkılmayın diye bu kısmı birazcık hızlandırarak göstermek istedim. Kıymasını da yerleştirdikten sonra rahat rulo yapabilmek için uzun şeritler halinde tam ortalayarak kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz hamuru kıymanın üzerine kapatarak parmak uçlarımızla sıkıca kenarlarını kapatıyoruz. Diğer şeritleri de aynı şekilde hamuru kıymanın üzerine kapatın ve rulo yapın. Bu işlemler çok az zamanınızı alacak. Normal sıkma mantıdan daha kolaydır ama tat olarak tamamıyla aynıdır. Rulo yapmış olduğunuz mantıları yan yana dizin. Birbirine yapışmaması için üzerine bolca un serpiştirin. Keskin bir bıçak veya pizza kesme bıçağıyla istediğiniz boyutta kesin. Hazırlamış olduğunuz mantılar size fazla gelirse bir kısmını derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Pişirme işlemi için su doldurmuş olduğumuz bir tencereye biraz tuz ilave edin. Su kaynadıktan sonra üzerine hazırlamış olduğunuz mantıları ilave ediyoruz. Mantıları ilk başta karıştırıyoruz çünkü birbirine yapışmasını engellemek için. Daha sonra da ara ara karıştırmaya devam edersiniz. Pişmiş olan mantıları bir kevgir yardımıyla süzerek servis tabağına alıyoruz. Sizin de görmüş olduğunuz gibi rulo mantıların içerisindeki kıyma olduğu gibi duruyor. Zaten kasnak mantı çok sıkı yapıştığı için açılma olmamış ama burada önemli olan rulo mantı. Çünkü kenar kısımları açık ama kesinlikle herhangi bir parçası dışarı çıkmadı. Üzerinin sosu için biraz tereyağını tavaya alıp eritiyoruz. Üzerine çok az da salça ilave edin. Tekrar karıştırarak hafifçe salçayı kızdırıyoruz ve kızdırmış olduğumuz yağlı karışımı ocaktan alın. Mantının üzerine önce yoğurt gezdirin. Daha sonra hazırlamış olduğumuz salçalı karışımı gezdirerek servis yapın. İsterseniz yoğurtsuz olarak sulu bir şekilde yağlı salçalı karışımla ilave edip hazırlamış olduğunuz mantının suyundan da biraz ilave edin. Sulu bir şekilde de servis yapabilirsiniz. Ama bizim en sevdiğimiz servis şekli budur. Üzerine yoğurt ve kızdırılmış tereyağı. Özellikle iftar sofralarınıza çok yakışacak bir lezzet. Mutlaka sizin de denemenizi tavsiye ederim. Yaptıktan sonra emin olun pişman olmayacaksınız. Lezzetine garanti veriyorum. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bu videomuzu izledikten sonra beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.